8 bayan ve 5 erkeğin katılımı ile bir toplantı gerçekleştiriliyor. Herkes birbiriyle tokalaştığına göre toplam kaç tokalaşma gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu düşünelim. 3 kişi tokalaşıyor olsaydı ne yapardık? A, B, C bakın. A ne yaptı? Kendinden önce 2 kişiyle tokalaşmış oldu. 2 tokalaşma oldu bakın. Artı. Artık A'nın tokalaşmasına gerek kaldı mı? Kalmadı. Şimdi B'ye geldi. B kimle tokalaşacak? C ile tokalaşacak. Bir tokalaşma burada oldu. C zaten X ile tokalaşmış oldu değil mi? Daha başka bir şey yapmaya gerek kalmadı. 3 tokalaşma. Şimdi 4 kişi olduklarını varsayalım. A, B, C, D. A ne yapacak? 3 kişiyle tokalaşacak. Sıra geldi B'ye. B ne yapacak? Kalan 2 kişiyle tokalaşacak. C ne yapacak? En son D ile tokalaşmış olacak. Toplam 6 tokalaşma. A, B, C, D, E diyelim. Bakın A ne yapacak? Kendinden önce 4 kişiyle. B ne yapacak? Kendinden önce 3 kişiyle. C kendinden önce 2 kişiyle. D kendinden sonra kişiyle. Bu da artık sonucu 10 oldu. Bakın dikkat ederseniz sayı kaçsa, atıyorum 5 kişi ise 1 eksiğinden 4'ten başladık 1'e kadar gittik. 4 kişiyle 1'den bak 3'ten 1'e kadar gittik veya 1'den 3'e kadar. Yani ben şöyle düşünebilirim o zaman. N kişi ise bu kadar, n kişi tokalaşması söz konusu ise ne yapacağım? 1 artı 2 artı gidiyorum ta ki n eksi 1'e kadar. Bu kadar tokalaşma gerçekleşir diyorum. Şimdi burada kaç kişi var? 13 kişi var. 13 kişinin tokalaşması için ben şunu düşüneceğim. 13 kişi, hemen diyeceğim ki 1'den başlıyor, 2, 3, ta ki nereye kadar? 12'ye kadar. Biraz önce bakın şuradan düşünürseniz 12'den 1'e kadar aynı şey çıkıyor. 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2'yi de hatırlarsanız. Sadeleştirdiğiniz zaman 6 yapar. 6 çarpı 13 78 tane tokalaşma gerçekleşir arkadaşlar. Anlaşıldı mı mantık? Şu mantığı kavramamızda iyi olacaktır. Kavramamız iyi olacaktır. Onun için ben özellikle şu giriş kısmında belirtmiş oldum nereden geldiğini. Hemen bakalım bir sonraki sorumuza. Erkekler kendi aralarında, bayanlar kendi aralarında tokalaşırsa 8 tane bayan vardı, 5 tane erkek vardı. Şimdi 8 bayan kaç tane tokalaşma yapardı bakın. 1'den başlıyor. Nereye kadar? 7'ye kadar. Bunların toplamıydı. 7 çarpı 8 bölü 2'den 28 tane tokalaşma gerçekleşir. 5 tane erkek için düşünelim. 1'den başlıyor. Nereye kadar? 4'e kadar. Bunu zaten hemen kendimiz toplasak herhalde daha iyi olacak. Şuradaki 3'ü de yazalım. 7, 9, 10 diyoruz. Toplamda 28 artı 10'dan 38 tane tokalaşma gerçekleşir diyoruz sevgili arkadaşlar.
Toplantıda bulunan 4 bekar bayan ve ile 3 bekar erkek evlendirilmek için tanıştırılmak istenirse bir evlilik söz konusu. İkili şekilde kaç tanışma durumu gerçekleşebilir? Şimdi bir bekar bayan 3 erkekle görüştü. İkinci bekar bayan 3 erkekle daha görüştü. Üçüncü bekar bayan 3 erkekle. Dördüncü bayan 3 erkekle. Aslında biz bunun permütasyonda ne görmüştük? Saymanın çarpma kuralı. 4 çarpı 3 diyoruz. 12 tane ikili görüşme sağlanabilir. Onda nasıl yapıyoruz bakın. Bayan 1, bayan 2, ikinci bayan, üçüncü bayan, dördüncü bayan. İşte birinci erkek, ikinci erkek, üçüncü erkek. Bu ne yaptı? 3 ile görüştü bakın. 3 oldu. Diğeri geldik. İkinci bayan da 3 ile görüştü. Üçüncü bayan bakın 3 ile görüştü. Ve dördüncü bayana geliyoruz. Dördüncü bayan da 3 ile görüştü. Toplam 12 görüşme gerçekleşmiş oluyor. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Toplantıya katılan kişiler arasında 3 erkek ve 3 bayan koordinatör kaç farklı şekilde seçilebilir? Ben 3 tane erkeği nereden seçeceğim? 5 tane erkek arasından. 5'in üçlü kombinasyonu çarpı 3 tane bayanı nereden seçeceğim? Bayanlar arasından 8'in üçlü kombinasyonu. 5'in üçlü kombinasyonu nasıl buluyorduk? 5 çarpı 4 çarpı 3. Bakın 3 defa geriye gittim. 5, 4, 3 diye bölü 3 faktöriyel. Çarpı 8'den yine 3 defa geriye gidiyorum. 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 6 faktöriyel. 3 faktöriyel bakın yukarısı ne yaptı? 20 60 bölü 6 10 yapar burası, çarpı 3 faktöriyel ile 6 birbirini götürdü. 8 kere 7 56. 56 çarpı 10 560 farklı şekilde seçim yapılabilir diyoruz.